Arkadaşlar bugün bana Supercell hediye vermiş. Bir sürü hediye aldım ben az önce zaten. Aga be kanka. yirmi altı bin beş yüz mi? Niye böyle? Arkadaşlar baya büyük bir şey gelmiş. Ben bunda baya e, ödülü tamamladım. Bakın Acemi Dynamike. Ace, Acemi Dynamike yazıyordu. Bende onun her şeyi var. Çünkü Dynamike Dynamike main'i olduğum için hepsini verdi bana. Şimdi buradan klasik Dynamike şeyi vermiş. Aa güzel lan. Bunlara ne gelmiş? Ana! İyi lan. Güzel. Buraya bir şey gelmiş. Tekliflerde de bir şey var. Rip mi? Kanka şaka yapmıyorsun değil mi? Abi nasıl? Oğlum Supercell. Ulan oğlum Supercell Türklerin ekonomisini biliyor herhalde. Oğlum oyuncu ünvanı verdi. Kanka nasıl? Oğlum Supercell herhalde bizi düşünüyor. Hani bizim Türklerin ekonomisi çok kötü olduğu için arkadaşlar. Oğlum Supercell. Ne? Allah'ım çıldıracağım lan. Ulan bunu nasıl verebilirsin? Dur şundan bir kere bir alalım. Kanka gelmeyi planlıyor mu? Boşuna mı verdim? Deli midir nedir? Verdim. Hiçbir şey hiçbir şey çıkmayacak zaten biliyorum. Ee, yazdım. Ne çıktı? Ee, oğlum kaju. Kaju. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Supercell bize böyle bir şey yapmış. Türkleri herhalde Türkleri tanımış ve böyle bir şey yapmış. Benim arkadaşlar burada bu olarak gösteriyor. Yani kayıt ka- kayıt kartı dörtteyim ben şu anda. Yani Supercell bizi bayağı düşünmüş. Buradan e, Supercell'e çok teşekkür ederim. Şunu da koyalım. Rip. Sen öldün. Sen öldün anlamında mı göstereceğiz oğlum? Ne anlamda göstereceğiz? Dur lan dur. Oğlum şimdi şey anlamda anla lan. Yoksa oğlum bir tane oyuncunun şeyi mi öldü acaba? Bir tane oyuncunun neyi olur o?
Oğlum yoksa bir tane oyuncunun seslendiricisi mi öldü lan? Bir tane karakterin. Abi inşallah öyle bir şey değildir. Çok kötü olur. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şöyle. Dynamike'ın hepsi var. Hepsi. Daha ne kadar gösterebilirim. Dynamike main'i olduğum çok belli. Evet arkadaşlar, Supercell bize böyle bir şey yapmış. Bir deneyeceğim. Bakalım bir maç girelim. Supercell Türklerin ekonomisini bayağı düşürmüş. Supercell çok teşekkür ederiz abicim. Ee, buradan şimdi ne alalım? Haritaya bir bakalım ona göre. Şimdi mal gibi yenilmeyelim. Ben Max alacağım. An hayır lan, bak deli etme. Şimdi Max'i aldık. Hadi bakalım deneyeceğiz. Nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bir de videonun başlangıcını yap yapamadık. Şimdi yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, gördüğünüz üzere Supercell bize bir şey yapmış. Türklere özel. Zaten onu videonun başına söylemiştim. Oğlum çok basit lan. Ya bak Supercell. Abi ya Supercell, minnettarım abi sana. Abi bu kadar mısın lan? Sen deli misin? Kanka ölme bak, ölme. O da onlara gidemez. Adamlar bot zaten. Adamlar bot zaten. Adamlara ölemeyin. What the f... Tövbe yarabbim. Kanka topu ileri atacaksın. Bu kadar basit mal değilsin değil mi? Sa ya sen geri... O geri olan kafanı gidip golü atalım. Atıyoruz. üç, iki, bir. Lan atmadı. Ana. Trickshot atmayı yasaklamış Supercell. <laughs> Harbi yasaklamış olabilir bu arada. Supercell'e cidden ne diyeceğimi bilmiyorum. On O ana. Oğlum ustalık gitmiş ya. Oğlum ustalık artık burada verecek. Abi çok değişmiş. Ustalık gitmiş. Oğlum ustalık gitmiş sayılır bu arada.
Abi bu ne? Oğlum olama böyle harbi olamaz lan. Nasıl bir şey kanka bu? Birazcık değişik bir şey yapmış Supercell. Yine Türkleri düşünmüş sağ olsun. Ben niye adam? Bak kendi takımıma topu veremem. Ama karşı takıma topu seve seve veriyorum mal gibi. Oğlum bak seni gebertirim. Kanka. Telefon kırılacak şimdi. Arkadaşlar ben de sakatlandım. Onun için ha, bisiklet videosu çekemiyorum. Kanka sen ee, atarsın aynen. Aynen at da görelim, at da görelim. Kanka hesaplaşma olsa dog iyi. Duck. Kanka ben göremiyorum, ben körüm yani. Yeter. Deli olacağım. Kanka git at. Oğlum mal mısın? Vay vay. Oğlum bu ne lan? Ya huna bak. Huna bak. Kardeşciğim. Kanka ölmezsin. Pusmuş ya. Pusmuş. Kanka. Ya sen mal mısın ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah illa billahi azim. Oğlum amacınız deli mi etmek? Lan bir yardıma gel yardıma. Tek başıma nasıl öldüreyim ben? La havle ve la kuvvet. İyi var atamadı. Deliye bak ya. Ya geri... Sen zekan geride değilse sen gerizekalı değilsin. Ya ma... Vallahi dönüp dönüp. Kanka bak kalelerin kalenin orada bekle. Hayır oğlum adam golü atacak, mal mısınız? Oğlum öldür. Heh ya kolsuz değilmiş var. Arkadaşlar bunu yenmemiz lazım. Öldü Tantuni. Hayır! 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 Abi hayır ya. Of.
Oğlum ben niye ota bastım ben? Hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum. Hiçbir şey beceremedim. Dur lan. İlla ki bunu oynamak zorunda da değiliz. Bunu oynamak zorunda değiliz arkadaşlar. Yani. Ne gerek var? Oyunun da ses yok. Sesini açamaz. Azıcık dedim. Azıcık dedim, full açtık. Biraz fazla oldu. Telefon azıcık bug'a girdi. Hmm. Arkadaşlar P U B G videosu da gelecek. Anan yanlış. Pardon arkadaşlar. Yanlış girdik de. İnşallah kolay gelmiştir. He, kolay gelir. Aynen kanka. Sana rüyan da kolay gelir. Ya hepiniz de bana dalınıza. Ya ben malım, yemin ederim ben malım ya. Allah belanı versin.
Turbo time! You want a show? I'll give you one.
Bana zaten at atacaksın. Bana... Allah'ım ya Rabbim ya.
Turbo time!
Bak gençler çeviriyor.
Feel the power of music.
Ya, ya. Ne var benim elim?
Max energy!
Onu gidip atamazsan vallahi sen elsizsin. Harbi elsizsin, onu atamazsın. Attı bari. Spastik.
You got served.
Oğlum. Çok iyi oldu. Arkadaşlar video oldu, videoda olduğumu biliyorum bu arada. Ana yirmi altı bin yüz var, doğru lan. Kardeşciğim, ah be kardeş, her şey değişmiş be. En fazla kaça kadar? Vay Supercell'e bak. Bizi kullanıyorlar diye kaça yüz bin yapmış en fazla. Helalsin be. Helalsin. Ben dokuz. O. Bizim arkadaş dokuzda galiba. Şunu da alalım. Ne var? Ne çıktı? Efsane mi? Ha, Ender aynen. Sen ne efsane bekliyorsun? Ve evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna kırıp yıkıp dökmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.